Herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Arkadaşlar ben düşündüm ki geçenki mavi slime patlıcan olayından sonra dedim ki bundan sonra Özlem Slime Can desin arkadaşlarımız.
Ee? Hayır, Fatih <laughs> Fatih Slime Can desinler Özlem.
Beni tutanlar. Hayır, Fatih Slime Can ne alaka? Fatih Slime patlıcan.
E tamam, Fatih Slime patlıcan desinler.
Tamam, patlıcan diyenler kötü ama.
Tamam.
Ya patlıcan kötü.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Önemli değil arkadaşlar. Benim arkamda olanlar bir yorumlara yazsın be.
Arkadaşlar o zaman hiç Fatih yazmayın siz.
Hadi başlayalım Özlem.
Sen niye başlıyorsun pardon?
Fark etmez, fark etmez. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
O ne?
Bilmiyorum, unutmuşum.
Yanlış yaptın. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Kırmızılar benim.
Tamam, başla başla.
Başladım Özlem. Biliyorsun bunda en çok ben kazanıyorum.
Üç tur oynayalım. Üç tur yeter. Her turda ikişer malzeme var.
Tamam, tamam, tamam Özlem. Biliyorsunuz arkadaşlar hedef beş, beş tane yan yana geldiği zaman ya ne demek hep sen kazanıyorsun?
Evet, biliyorsunuz arkadaşlar, hep ben kazanıyorum. Evet arkadaşlar. Hep öyle oluyor arkadaşlar.
Özlem niye beni takip ediyorsun?
Nasıl yani?
Neden beni takip ediyorsun?
Sen kimsin?
Ben benim, sen kimsin?
Ben seni niye takip edeyim Fatih'ciğim?
Var ya Özlem çok fenasın. Biz arkadaşlar
Bak Fatih, bak bak ben seni takip etmem.
yenen olmaz. Yenen olmaz.
Etmem. Sen kim, ben kim yani, ne alakası var?
Evet. Ta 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 tam bitti.
Özlem Slime Can, Fatih Slime Patlıcan arkadaşlar.
Tabii göreceğiz bakalım.
Ya ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun yani?
Bak sen ne yapıyorsun Özlem? Burada bir üçlü bir beşli falan yapma hayallerin var bir.
Hayır, hiç de alakası bile yok yani. Alakası bile yok yani.
Var var.
Seni nasıl oradan yapma hayalin var?
Hayır hiç de bile Özlem.
Evet var, ben.
Buradan olursa.
<laughs>
Ya ya. <laughs>
Ya sen kendini çok akıllı zannediyorsun ama.
Akıllıyım tabii ki arkadaş, akıllı değil miyim?
Yok yok hayatım, çok değilsin yani. Birazcık eh işte yani idare edersin.
Eyvah eyvah bak. Özlem'in buralar çok karıştı arkadaşlar. Şimdi beni konuşarak da oyalamaya çalışıyor. Oyalamaya çalışıyor. Ama bilemedim ne yapıyor.
Fatih sen ne yapıyorsun acaba?
İyiyim, sen nasılsın Özlem? Havalar nasıl o taraflarda?
Yani bizim orada havalar hiç iyi değil Fatih'im.
Ama böyle hep düşüneceksin mi Özlem sen?
Evet düşüneceğim. Buradan sonra düşünmek zorundayım arkadaşlar.
Eyvah! Hayır!
Aa, sen kendini hala çok akıllı zannediyorsun ama değilsin.
Ben... Hayır Özlem.
Ya bir şey değil mi? Şu benim kafamı karıştırıyor burada ya.
<laughs>
Kırmızı kırmızı.
Evet arkadaşlar.
Ya Fatih ne yapmaya çalışıyorsun? Amacın ne acaba ya?
Bir dakika.
Mahvettin bütün oyunlarımı.
Bir, iki, Özlem bak bir yerlerden yapıyor gibi geliyor ama bilmiyorum arkadaşlar.
Allah Allah.
Gerçekten bilmiyorum.
Allah Allah. Şimdi senin yaptığını biliyorum ben şuradan.
Tam ta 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 tam ta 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 tam.
Ta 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 tam oradan yapacaktın, ben biliyorum seni.
Evet.
Ben seni biliyorum Fatih'ciğim.
Neyi biliyorsun Özlem? Sürekli benim taşlamaktan başka bir şey yapmıyorsun yani. Bilsen böyle mi olurdu? Bilsen uzaklarda dırın dırın dırın. Ya Özlem.
<laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz?
Arkadaşlar ben oyunu bıraktım, Fatih'i takip ediyorum.
Evet. Beni taşlıyor. Başka yapabildiği bir şey yok. Durur musun Özlem?
Hadi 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 canım, hadi canım.
Evet.
Bunu da buraya koyarsam yine yapamazsın. Bu oyun kilitlendi, ben sana diyeyim yani.
Bir, iki, üç.
Mümkünatı yok yani.
Var var var. Ben biliyorum nereden gittiğini, yakaladım seni. Yakala. Bir, iki, üç, dört. Olmadı. Olmadı. Olamadı. Ya!
Olmaz, olamaz, imkansız. <laughs>
Ya arkadaşlar.
Arkadaşlar oynamayalı bayağı kızışmışız biz yani.
Evet, bayağı bir demek. Yok Özlem artık kilitlendi bence. Yeni oyuna geçelim.
Bence belki kilitlenmemiştir. Nereden?
Bak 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 bak.
Nereden biliyorsun? Aa gitti ya.
<laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz Özlem öyle konuşturup beni böyle?
Tamam kilitledin, tamam. Tamam kilitlendi artık, yok.
Beni böyle. Hayır kilitlenmedi, dur.
Buradan dönmez.
Olur mu canım? bir, iki, üç, dört.
Mümkünatı yok.
bir, iki, üç, dört.
Yok yok bitti.
Ya olabilir Özlem, dur. Devam et.
Ya nereden olacak?
Aa, ya olabilir belki Özlem. Şimdi Özlem deli gibi arıyor.
Şuraya atsan olmaz. Buraya atsan yine olmaz. Buraya da atsan olmaz.
Özlem hadi oyna sen, hadi oyna hadi. Tamam şu anda olmuyor artık.
Evet. E ne, buraya koymana izin mi verecektim yani?
Arkadaşlar yenemedik, yenişemedik.
Allah Allah ya.
Özlem bu sefer bu kadar hızlı düşünmek yok, tamam mı?
Tamam hadi başla. Tamam hızlı düşün.
Hızlı hızlı.
Tamam hemen hızlı hızlı oynuyorum.
Bir dakika al onları bir arkadan al bir.
Bir şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Bu ekranın arkasını boşaltalım. Benim kafam karışıyor cidden.
Ya Özlem.
Cidden bak hızlı yapamıyorum. Panik oluyorum.
Ya lütfen. Bak arkadaşlar sizin karışıyor mu aklınız?
Şimdi gözüküyor mu? Gözükmüyor.
Hayır. Tamam başla.
Ha tamam. Başladım ben.
Kırmızılardan. Ben de başladım. Başladım, başladım. Kim önce beşi bulursa arkadaşlar. <laughs> Ya Özlem ya. Çok komiksin gerçekten. Unutacağımı mı zannettin? Çok komiksin Özlem.
Baba.
Efendim babacığım.
Şilan da oradan arkadaşlar. Sen komiksin Fatih'im.
Baba.
Efendim babacığım.
Tamam mı? Komik olan sensin.
Böyle şey olmaz.
Aa böyle şey olmaz.
Evet böyle şey olmaz.
Böyle şey olmaz. Ayıp, ayıp, ayıp.
Ayıp baba, çok ayıp.
Çok ayıp babacığım.
Aferin kızıma benim. Aferin benim kızıma.
Ben de öyle demiştim babacığım. Eyvah Özlem. Hızlı gidiyoruz ama yani.
<laughs> Hedef beş.
Arkadaş, aa bu ne? Mavi geldi. Yok biz yenemeyeceğiz Özlem, ben sana söyleyeyim.
Dararen, darararen, dararen. Ben niye kırmızı atıyorum?
Ya ben de onu diyorum ya işte. <laughs>
Beynim yandı.
Özlem ne olur kendi hamlelerini yap.
Efendim.
Beni takip edip durma. Beni takip edip durma. Bir rahat ver bana. Rahat ver.
Tamam Fatih'im ya.
Rahat ver.
Tamam al seni rahat. Seni, saldım seni Fatih.
Evet Özlem şimdi buralardan bir şeyler yapmaya çalışıyor arkadaşlar.
Özgürsün Fatih sen. Sen bundan sonra çok özgürsün Fatih'im.
Oo, yaptığın ayıp ama gerçekten.
<laughs> Özlem hızlı hızlı.
Yaptığın gerçekten ayıp ama.
Düşünmek. Hadi at bakalım. Şilan oradan benim yerime attı Özlem.
Şilan attı.
Ne olacak şimdi?
Yaptığın gerçekten ayıp Fatih. Bu yaptığın daha ayıp, tamam mı? Bu yaptığın daha çok ayıp.
Evet arkadaşlar.
Ya bir dakika kızım dur bir dakika. Hayır hayır olmaz.
Hayır Şilan atma sen, dur.
Hayır oradan atma anneciğim.
Hayır hayır hayır. Hayır babacığım lütfen.
Şilan bir dakika kafam karışıyor.
Lütfen. Özlem şimdi beşliği yaptı mı? Yapamamış.
Şilan attı ama olmaz yani. Neyse tamam attı olsun tamam ne yapacağım artık.
Tamam hadi atsın bakalım, ne yapalım. Şimdi sıra sende Özlem.
Fatih valla benim beynim yandı yani.
Sende sende sende.
Neyse tamam hadi.
Bak bak neyse tamam hadi öyle oradan.
Şimdi ben bunu atarsam sen onu beş yapacaksın. Burada ben burada saf değilim Fatih'im.
Evet. Evet.
Yapamazsın koy. Heh. Bak gitti.
Evet. <laughs>
Ya!
İşte bu arkadaşlar, buna zeka derler.
Ya!
Hop big Özlem. Hadi Özlem hadi. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar hep Şilan karıştırdı ya.
Evet, yeni oyuna geçmeden önce malzememi hemen alayım arkadaşlar.
Al Fatih'im al. Al ne alacaksan.
Malzeme olarak ne alayım Özlem, oradan bana bir adet yeşil verir misin?
Al malzemelerini. Tamam al yeşil.
Neon yeşil yapacağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Neon. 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 Özlem ben kazandığıma göre ben başlıyorum.
Fatih. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim ya. Ben bugün çam ağacı budadım. O yüzden böyle tırnaklarım, ellerim perişan halde, kirli değil aslında gerçekten.
Ee, nasıl kirli Özlem?
Sadece o çam ağacının o siyah siyah şeyleri var ya, ne denir, balı mı işte her neyse, onlar yapıştı çıkmıyor.
Şirep. Bal, şirep. <laughs> Tamam, bu açıklamada spot olarak böyle Özlem, kamu spotu olarak geçeriz.
Fatih sen bunu videonun başına böyle dın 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 önemli uyarı diye gir.
Attım Özlem, attım Özlem, hadi.
Sonra diyecekler ki Özlem'in elleri pis diyecekler.
Hadi öyle. Hadi hadi Özlem, kimse demez öyle bir şey, hadi. Of hadi hızlı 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 hızlı. Hızlı Özlem, hızlı. Evet hızlı.
<laughs>
Ne oldu Özlem? Ne oldu? Niye güldün? Ne oldu? Ne oldu? Yani yenilmeye doyamadın. Hala doyamadın Özlem yenilmeye.
Evet doyamadım Fatih.
Yeniliyorsun, yeniliyorsun yani doyamıyorsun.
Doyamıyorum.
Evet. Hadi Özlem, hadi hızlı birazcık Özlem.
Hızlı oynuyorum Fatih'im zaten.
Hızlı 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 hızlı.
Bir dakika dur, bir şey kafam karıştı. Tam dur.
Evet. Evet. Evet.
Of.
<laughs> Özlem yenemezsin, yenemezsin. Yenemezsin ama hızlı da atmıyorsun Özlem. Çok yavaşsın.
Tamam ama düşünmem gerekiyor bazen de.
Tamam bazen de düşün ama senin düşünmene gerek yok bence. <laughs>
Sen benim yerime de düşünüyor musun Fatih'im?
Senin yerine düşünmeme hiç gerek yok Özlem, çünkü ben yine kazanacağım.
Sen yine kazanamayacaksın Fatih'im.
Ne oldu? Sen de düşünüyorsun. Ne oldu?
Özlem bir şey diyeceğim. Hakkın kaynadı. Arkadaşlar hakkı kaynadı. Gördünüz siz de. bir, iki, üç, dört, beş ama onun üzerine onun üzerine taş attın.
Tamam, ona bakıyordum. Hayır kaynamadı.
Hayır hayır hayır.
Hayır kaynamaz. Tamam, kazanmışım.
Ha, kaynadı. Arkadaşlar kaynadı mı kaynamadı mı? Yani şimdi görseydi eğer onu kazanmış olacaktı ama görmedi.
Sen susmuyorsun ki göreyim.
Hayır hayır Özlem, ben kabul etmem.
Susmuyorsun.
Devam et Özlem.
Of.
<laughs> Yazık oldu mu? Oldu.
Al sana. Ne oldu?
Al sana Özlem.
Al. Al.
Gitti, geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Fatih'im bir, iki, üç, dört, beş.
Hmm.
Bitti mi? Bu sefer de gördün mü?
<laughs> Gördün.
Az önce görmedim. Hakkımı yedin. Şimdi gördüm, oldu mu?
Oldu zaten, burayı da tamamlayabilirdim.
Görmedin mi sen burayı? Görmedin mi sen burayı az önce?
Yok, görmedim, görmedim ben.
Ya al, al canım benim.
Evet.
Şimdi sen ne almıştın? Yeşil boyayla ne almıştın?
Yeşil, aa ikişer malzeme mi alacaktık?
Evet.
Pardon, ben almadım. Ben yeşil boyayla e, biliyorsun pudra aldım arkadaşlar, pudra.
Allah'ım ya Rabbim, yeşil boyayla pudra almış. Pes.
Sen ne alacaksın?
Tıraş köpüğü.
Ee Özlem.
Ve ve sarı neon.
Biraz önce pembe yapmıştın Özlem. Aa iki tane mi şey neon pembe var Özlem?
Hayır, biri pembe, biri turuncu.
Turuncu. Hmm, tamam.
Sarı neon ve tıraş köpüğü aldım. Bu son tur arkadaşlar.
Evet, bitti mi? Bitti mi Özlem, bitmedi mi?
Hayır, bu son tur, sen başlıyorsun hadi.
Tamam hadi bakalım. Yine mi?
Hızlıca.
Hayır, sen yendin, sen başlıyorsun.
Tamam hadi, fark etmez. Bir sen bir ben başladık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yenilmeye Özlem doymuyor. Doymadım doyamadım yenilmelere. Evet, ne oldu Özlem? Hemen hemen itinayla Özlem şey yapılır. Evet. Kapatıyorum hızlıca. Hızlıca hemen Özlem'in ataklarını kapatıyorum arkadaşlar.
Doymadım. Bak kafamı karıştırıyorsun.
Gördüğünüz gibi.
Kafamı karıştırıyorsun sen yine benim.
Ee, hop bik.
Sen yine benim you are karıştırıyorsun my uh, mind. My mind. Fatih'im bak.
Özlem oradan yapabileceğini mi düşündün?
Yani bu yaptıkların çabasız kalacak. Bu bu işin bir sonu yok Fatih'im. Vazgeç yoluna.
Bu işin bir başı varsa bir de sonu vardır Özlem.
Bak. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Bu bir son.
Tamam Özlem, tamam, yenmiş olabilirsin. Hemen hemen sevinme.
Flash, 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 flash.
Hemen sevinme Özlem.
Ekranda böyle havai fişekler patlat Fatih.
Tabii.
Her işin bir sonu vardır ve bu sona Fatih ulaştı arkadaşlar.
İstiyorsan Özlem konvoy falan yapalım.
Hoşça kal hayatım.
Konvoyda gidelim böyle, araba sürelim falan, olur mu?
Arkadaşlar herkes alsın arabasını, çıksın kornalara bas.
<laughs> Ne diyecekler? Özlem kazandım. Ben alacağımı aldım arkadaşlar.
Bak bir, iki, tamam mı? Ve şimdi bir bomba renk daha alacağım.
Arkadaşlar zaten hayalim buydu. Neon renkleri karıştırmak, tamam mı?
Turuncuyla neyi karıştıracağım?
Bir tane de bebek yağı istiyorum.
Evet. Ben de şöyle.
Dök bana da elindeymişken hazır.
Yok Özlem sen dök ben.
Hayrına bir dökseydin ya.
Yok ondan sonra az oldu. Yok ben işte şey yapmıyorum. Yani kazanmış olabilirsin.
Şöyle bol bol dökelim arkadaşlar.
Kazanmış olabilirsin ama en güzelini ben yapmış olacağım Özlem.
Yani şimdi şuradan bir tıraş köpüğü basalım.
Hiç merak etme. Şöyle bolca da.
Bitmiş bu tıraş köpüğü. Hep zaten bitir, bitirip bitirip tıraş köpüklerini bana getiriyorsun Fatih.
Evet. Oo, bayağı bir neon döktüm arkadaşlar. Siz de gördünüz. Ellerim falan neon oldu. Bakalım. Oo, oy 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 oy. Rengin bir güzelliğine bakın arkadaşlar.
Fatih'cim sen slime'ın bir güzelliğine bak. Allah, elim tıraş köpüğü oldu.
Özlem o slime bak güzel olmayacak, ben sana söyleyeyim.
O mu güzel oldu?
Sen tıraş köpüğüyle hata ediyorsun.
Sen karışma Fatih'cim bana.
Hadi bakalım göreceğiz. Renklerini de karıştır, sonra da yapıp geleceğiz slime'ımızı Özlem.
Bol bol pigment döküyoruz arkadaşlar.
Pigment mi? Ne pigmenti?
Bundan.
Renk pigment. Evet. Benimki hazır Özlem.
Hii!
Dararan, dararan, dararan da dararan.
Allah! Ya çok az dökecektim bunu ya.
O zaten turuncu olacak Özlem, yapacak bir şey yok.
Ama olmaz ki ya.
Karıştır da görsünler rengini.
Of. Şuna bak.
Evet. Şöyle sıyırayım arkadaşlar. Yeşilim de neon yeşili oldu. Bakın bakın. Görmek isteyenler.
Ya nasıl bir amacım vardı olay. Vallahi bakın sarıya bir damlacık ondan dökecektim arkadaşlar. Böyle kavun içi gibi bir renk yapacaktım. Açık bir renk.
Tamam, sürpriz olsun hadi. Slime'larımızı yapıp geliyoruz arkadaşlar. Hiçbir yere ayrılmayın.
Tamam. Arkadaşlar ben susuyorum ve slime'ım konuşuyor. Bakar mısınız?
Özlem benim lafım o.
Bakın.
O benim lafım. Yani biliyorsun.
Bakın arkadaşlar. Slime'ın kıvamına bakın ve hiç yapışma falan yok. Bakınız.
Benim slime'ımı anlatıyor arkadaşlar. <laughs>
Fatih'im o senin slime'ın mı?
Özlem çok centilmensin.
Fatih bir şey diyeceğim. Renk şu an burada nasıl gözüküyor? Bende tuhaf gözüküyor. Neon mu?
Neon gayet güzel Özlem.
Emin misin? Tam neon gözüküyor mu?
Evet.
Bildiğiniz yani trafik lambası gibi neon arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, trafik lambasında turuncu yok biliyorsunuz, yeşil var. Kırmızı, sarı, yeşil.
Arkadaşlar neon turuncu mu denir buna? Nar çiçeği mi denir? Slime candır. Fatih'inki hiç güzel değil. Şilan.
<laughs>
Şilan oradan patlattı balonumu ya.
Arkadaşlar şu yeşilin güzelliğine bir bakın.
Hangi yeşil?
Bakın hiç yapışmıyor.
O yeşil mi Fatih?
Gay sarı.
<laughs>
Evet, Özlem'e göre sarı. Arkadaşlar
Yok bu sefer şaka yaptım. Tamam bu sefer şakaydı.
yorumlarda slime'ımızı seçmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın ben hiç konuştum arkadaşlar. Slime'ımın reklama ihtiyacı yok. Yani direkt kendisi bakın.
Şu güzelliğe bakın ya. Böyle bir şey yok. Gerçekten yok yani.
Evet. Teşekkür ederim Özlem.
Şilan söyle. Annenin mi slime daha güzel, babanın mı slime'ı?
Annenin.
Evet, duydunuz.
E çünkü neden? Pembeyi seviyor Şilan.
Duydunuz arkadaşlar.
Şilan pembeyi seviyor.
Duydunuz.
Evet.
Hop.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın, mutlu kalın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Yorum yazmayı da unutmayın.
Bunları.
Tamam, karıştıralım anneciğim.
Evet.
Bay bay.
<laughs> Bye bye.